Ne bu? Mansur Yavaş sana tweet... Ne? Hayır atmadı. Hayır atmadı. Şaka. Yalan. Yalan söylüyorsunuz. <gasps> Tutmayın. Yazdığını gördünüz. <laughs> Yazdığını gördünüz. Başkanım. Başkanım. Her zaman beklerim başkanım. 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 Ay öleceğim mutluluktan. Ay öleceğim mutluluktan. Ay öleceğim, ölüyorum. Mutluluktan <laughs> ölüyorum. Daha ötesi yok artık. Daha ötesi yok. Ben görevimi tamamladım. <laughs> Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Oğlum öleceğim sevinçten. Sevinçten öleceğim şimdi. Sevgili Pelin, içeriklerin beni ve ailemi çok eğlendiriyor. O kalbim nasıl atıyor bir duysanız şu an. Gençlerimizin pozitif enerjisi bizleri mutlu ediyor. Twitch'te bir gün yayınına katılıp chat'e selam vermek istiyorum. Başkanım. Buyurun. Yani ne diyeyim? <laughs> Ne diyeyim? Burası sizin başkanım. Başkanım. Kapı sizin. Kapı sizin. <laughs> Başkanım kanal sizin. Her zaman. Her zaman. Her zaman kapımız açık. Kapımız açık. Sizi çok seviyorum. Başka ne yazmak? <laughs> Ay çok daha yazmak istiyorum. Ya dur bu yeter. Başkanım. Heh, başkanım. Çok çok çok. <laughs> Sevgimiz benim olsun. Ya inanamıyorum. Başkanım. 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 Nerede? Adamcağız yayına girdiyse diyordur ki ne yapıyor bu? <laughs> Adamcağız yemin ediyorum. Yayına girdiyse diyecek ki bu manyak ne yapıyor?
Tekrardan söz veriyorum. Kendisini çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Kendisini bu kadar dürüst olduğu için çok seviyorum. Vallahi çok mutlu oldum. Allah çarpsın ki çok mutlu oldum. <laughs> Böyle bir mutluluk olamaz. Böyle bir mutluluk olamaz. Canım başkanım benim. Bunu kim yaptı bu görseli? Bu görseli birinizden çordum. Bunu kim yapmıştı? Bunu kim yapmıştı başkanım ve ben bakın. <laughs> Alperen'e bakar mısın? Başkanım, <laughs> başkanım. Alperen niye hemen gidiyorsun <laughs> oğlum? Biraz şey yap, biraz her zaman daima sonsuza kadar bekleriz efendim. Sonsuza kadar. Ben burada beklerim. Ben burada beklerim. Bir çetede gel isterseniz yayına gelin. Siz yapın ya yayını. Pqueen siz olun ya. Alın sizin olsun. <laughs> Sizin olsun. Vallahi yemin ediyorum ağlayacağım lan. Ağlayacaktım. O ilk anda ağlamadıysam bir daha hiç ağlamam herhalde. Yani ilk seferde <laughs> ağlamadıysam daha asla ağlamam. İnanılmaz. Ay elim kolum titriyor. Tövbe ya Rabbim ya. Bak. Bak elim kolum titriyor. Ben bunu CV'me, artık benim CV'm çok üst düzeyde bir yerde. Artık benim <laughs> CV'm çok yukarıda. Kim ne? Bunu nasıl biz şey yaparız? Bakar mısınız bir de <laughs> yan yana fotoğrafı. Zio Gaming. Bu arada ben 3 koltuk istiyorum. Çünkü başkanım da istemeden reklamınızı yaptı şu anda. Başkanım şu anda sanki Zio Gaming koltuğunda oturuyormuş gibi gözüküyor. Biz 2 koltuk yapacaktık, onu 3'e çekelim mi? Diyor, diyecek ki oha artık <laughs> ne yapar? Bence bir üçüncü çıkar. Efendim bu arada bu ay değil bir hafta mı sürecekti? Bir hafta sürecek sanıyorum ki. 2 tane Zio Gaming'den koltuk hediye ediyoruz. Haberiniz olsun. Zio Gaming'den beraber. Sağ olsunlar. Vallahi çok mutlu oldum. Allah çarpsın ki çok mutlu oldum. Terledim. Terledim. Gördünüz mü? Mansur Yavaş'ı bile eğlendiriyormuşum işte. Gördünüz mü? <laughs> Haterlar. Haterlar. Mansur Yavaş'ı bile eğlendiren yayıncı olarak bundan <laughs> sonra bunu CV'me ekleyeceğim. Ne yapacaksınız bakalım? Bakalım ne yapacaksınız bu dakikadan sonra? Ay, inanamıyorum. Yemin ediyorum inanamıyorum. Öldüm mutluluktan. Ay. <laughs> Benimkilerin gitti. Nasıl?
Ay Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım efendim bir ömür boyu çok mutlu olsun inşallah. İnşallah kendisini çok daha iyi yerlerde görürüz. Çok çok daha iyi yerlerde görürüz. Böyle dürüst insanları görmeyi artık o kadar özlemişiz ki böyle yani kendisine sevgimizi nereden fışkırtacağımızı şaşırdık yani bütün memleket. O kadar özlemişiz ki çünkü böyle insanları. Çok mutlu oldum. Vallahi çok mutlu oldum. Ben de biliyorsunuz ki doğma büyüme bir Ankaralı. Ben Ankaralıyım bu arada başkanım. Eğer bir gün bu <laughs> Eğer bir gün bu yayına denk gelirsiniz sevgili başkanım. Ben doğma büyüme Ankaralıyım ama Kütahya'da hizmet ediyorum vatanıma. Öyle söyleyeyim size <laughs> Ankara'mızı her platformda çok iyi temsil ediyorum sevgili başkanım. Onu da size iletmek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Tamam, çok da bayılacağım şimdi. <laughs> Şimdi bayılacağım, bana bir şey oldu. Susum gelmiyor. Hiç susum gelmiyor. Ya altındaki tweetler, <laughs> tweetler daha inanılmaz. Allah sizi kahretsin. Ya bunu niye attın oraya? Adam beni engelleyecek. Bunu niye attın oraya? Allah aşkına. Ay. Ay çıldıracağım şimdi. <laughs> Bize engel atacaklar. Bize engel atacaklar. <laughs> No context Twitch'e bak. Ay ay. Allah'ım ya. <laughs> Ay çok, çok keyifli. Ah. Ay şuna retweet atalım. Ay Allah'ım ya Rabbim. Öleceğim. Oğlum silin diyorum şu an. <laughs> Vallahi çok sevindim. Yok böyle bir sevinmek ya. Allah çarpsın ki yok böyle bir sevinmek, böyle bir mutluluk. Başkanım siz ve ben 15.200 fav aldık, gördünüz mü başkanım? Biz müthiş bir ikiliyiz. Ay. Biz bunu nasıl unutup yayına devam edeceğiz peki? Hayatımıza... Bundan sonra ben normal hayatıma nasıl devam edeceğim? Normal akışımız nasıl olacak bundan sonra? Ha, nasıl devam edeceğiz böyle? <clears throat> Başlığımızı şöyle yapalım. Başlığımızı şöyle yapalım. Aşkın ateşten gömlek. Caps lock'la. Aşkın. Keşke şiir yazsaydım. Şu an çok pişmanım. Keşke cevap olarak şiir yazsaydım.
Keşke şiir yazsaydım. Ona birkaç tane şiir yazabilirdim. <laughs> Baş harflerinden Mansur çıkan. Vallahi yanıtı da mı onu da mı beğenmiş? Arkadaşlar ben iptal. Ben iptal. Ben iptal. Ben vefat. Ben gider. Baba gider artık. Artık siz Allah'a emanet oluyorsunuz. Artık siz Allah'a emanet oluyorsunuz. Siz kendinize dikkat ediyorsunuz. Batuhan nerede Batuhan? Hala daha gelmedi buraya. İnanamıyorum, bu normal bir olay mı? Ay. Ay bekle. Ay bir saniye. Bütün eşe dosta haber salmam lazım. <laughs> Bir dakika bekle. Bir dakika bekleyin bir dakika. Olduğunu gördün mü? O da nasıl sakin ol Batuhan? Sakin falan olamam. Gördün mü? Bak. Yanıtımı da beğenmiş bu arada. Tamam. Bana baş harflerinden Mansur çıkan bir şiir yaz. Akrostiş çabuk. Çabuk. <laughs> Hızlı. Öpüyorum hadi seni. Görüşürüz. Görüşürüz. Şey yap, annemi ara. Anneme söyle. <laughs> Anneme söyle. Bütün sülaleme söyle. Ay. Ay tamam. Sakin ol diyor. Ben nasıl sakin olabilirim ki şu anda? Ya Allah aşkına siz olsanız sakin olur muydunuz? Şu an içinizde şey diyen var mı? Ha bana yatsa ben var ya şu an çok cool cool takılırdım diyen var mı? <laughs> Batu abinin rahatlığına bak, sanki her gün Trump'la çay içiyor. Ay Allah'ım ya Rabbim. Ay yok. Geleceğim, kendime geleceğim. Kendime ufak ufak geleceğim. Bir kez daha ben kendisine teşekkür etmiş oldum. Ha bir de yayınımı da paylaştı ya. <laughs> Hiç istemeden oldu. Şu an yayını da paylaştık. Murat hoş geldin, hoş geldin Murat. Ya iş nerelere geldi <laughs> gördünüz mü? <laughs> Gördünüz mü? Ay. Ay Allah'ım. Bağımsız adaylığını koy artık. Kütahya bağımsız aday. Tam rezillik yemin ediyorum ya. Bir su kahve içiyorum şu an. İyiyim iyiyim. İyiyim, biraz kızardım sadece. <laughs> Mansur Yavaş'tan gelenler hoş geldin lan size. Ay vallahi çok şey oldum. Hı. Geleceğim kendime. Ne kadar güzel yazmış bir de ya. Ne kadar güzel yazmış ya. Ne kadar mutlu. Ne kadar tatlı. Ne kadar güzel yazmış. Vallahi. Ne güzel yazıyor. <laughs> Yazıyı bile çok iyi yazıyor. Şunları bir okuyacağım, bir kendime geleceğim. Dur. Heh. Kendime geleceğim. Kendime geliyorum. Geldim. Çok iyi.